I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kardeş Stars kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Evde yapabileceklerinizin serisi. Bugün sizlerle birlikte Starbucks kahve yapacağız.
Evet arkadaşlar, malzemelerimizi sayalım. Biz 4 kişilik bir Starbucks kahve yapacağız. Kişi başı 1,5 tatlı kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı kahve ve 1,5 tatlı kaşığı da kaynar suyumuz var. Ve bir de önceden kaynattığımız kaynamış sütümüz var.
Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi katalım. Ve kaynar suyumuzu da kattıktan sonra malzemelerimizle beraber kapımızda bunlar köpürene kadar karıştıracağız.
Evet arkadaşlar, biz kremamızı karıştırdık. Siz istediğiniz gibi daha koyu veya daha sıvı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sütümüzü koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu kremayı tüm bardaklara eşit şekilde paylaştıracağız. Evet arkadaşlar, kremalarımızı eşit şekilde tüm bardaklarımıza kattık. Evet arkadaşlar, kahvemizi bitirdik. Böyle bir kekin yanında gerçekten enfes oluyor. Hepinize tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel oluyor. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.